bir işletmenin belirli bir coğrafi bölgede görünürlüğünü artırmak için yapılan optimize etme sürecidir. Lokal SEO, özellikle yerel müşterilere hizmet veren fiziksel mağazalar, hizmet sağlayan firmalar gibi işletmeler için çok önemlidir. Bu optimizasyon, işletmenizin Google haritalarda ve yerel arama sonuçlarında daha üst sıralarda görünmesini sağlar. Yerel görünürlük ve müşteri çekme, rekabet avantajı, mobil kullanıcıları hedefleme, güven ve güvenilirlik, daha iyi kullanıcı deneyimi, artan web trafiği ve satışlar, Google'ın yerel paketinde yer almak, maliyet etkinliği, uzun vadeli sonuçlar. Yerel müşteri çekme. Google Haritalar, kullanıcıların yakınlarındaki hizmetleri veya işletmeleri bulmak için sıkça kullandığı bir platformdur. Lokal SEO ile bu görünürlüğü artırarak hedef kitlenize daha kolay ulaşabilirsiniz. Artan görünürlük, yerel SEO, işletmenizi bölgenizdeki potansiyel müşterilere en üst sıralarda gösterir. Bu sayede rakiplerinizden sıyrılabilir ve daha fazla müşteri çekebilirsiniz. Doğrudan etkileşim, Google haritalarda üst sıralarda yer almak, işletmenize telefonla ulaşma, yol tarifi alma ve web sitenize doğrudan bağlantı sağlama gibi etkileşimleri artırır. Mobil kullanıcıları cezbetme. Mobil kullanıcıların büyük bir bölümü yakınlarındaki hizmetleri Google Haritalar üzerinden arıyor. Bu kitleye ulaşmak için lokal SEO oldukça etkili bir yöntemdir. Güven ve itibar artışı. Google haritalarda iyi sıralamalar ve olumlu yorumlar işletmenizin güvenilirliğini artırır ve müşterilerin sizi tercih etme olasılığını yükseltir. Google Haritacı, işletmeniz için internetteki en doğru adres. Hemen bizimle iletişime geçin.